Çocuklar, bugünkü videomuzda karesel ve dikdörtgensel bölgenin alanını bulmayı öğreneceğiz. Alanın ne olduğunu daha önceki videoda anlatmıştım. Bir şeklin kapladığı yere ne diyorduk? Alan diyorduk. Eğer şekli sınırlayan çizgi varsa ona da ne diyorduk? Şeklin çevresini oluşturuyor diyorduk. Burada bakalım. Karesel bölgelerin alanları farklı iki kenarı kaplayan birim kare sayılarının çarpımına eşittir. Biz alanı hesaplamayı birim karelerle yapıyoruz demiştik. Ne kadar kare varsa alanı o kadar oluyordu. Burada ne diyor? Farklı iki kenarı kaplayan birim kare sayılarının çarpımına eşittir diyor. Yani şuradaki kenar uzunluğuyla, yani burada ne diyor? 3 birim kare, 3 birim. Burası nedir? Burası da 3 birim. Buranın alanını bulmak için, yani alan dediğimiz yer şu kırmızı çizgilerle olan, yani boyalı kısım, çizgili yer şeklin alanı oluyor. 3 çarpı 3 nedir? 9 birim kare bu şeklin alanıdır. Bu aslında şuradan geliyor çocuklar. Aslında isterseniz uzun uzun yapabilirsiniz. Mesela burada her bir satırda ne olacak? Yani şu satırda 3 tane kare var. Şu şekilde oluşuyor. 3'e bölündü. 3 tane de sütuna ayrıldı. Şurada mesela bakarsak ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu kare şeklimiz. Baktığınız zaman ben bunu nasıl bulabilirim? Tek tek kareleri sayarak bulabilirim alanını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bunun alanı nedir? 25 birim karedir. Sayarak buldum. Ama bunun kısa yoldan bulunması vardı. Ben bazen size böyle sorular buluyordum. Ne yapıyordunuz? 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane kare var diyordunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane kare var diyordunuz. Bu ikisinin çarpımından toplam ne kadar kare olduğunu bulabiliyordunuz. Yani 5 çarpı 5 o da neye eşittir? 25 birim kare. Yani burada aslında şuradaki şekilde de bunu söylemek istiyor. Buradan aklınızda kalabilir. Karenin alanı farklı iki kenarın uzunluğunun çarpımına çarpılarak bulunuyor. Yani şuraya baktığınızda 3 çarpı 3 nedir? 9 birim kare. Dikdörtgensel bölgenin alanına bakalım. Dikdörtgensel bölgelerin alanları uzun kenar ile kısa kenarı kaplayan birim kare sayılarının çarpımına eşittir. Yani şuradaki uzun kenar, buradaki kısa kenar 6, 2. 6 kere 2 ne yapar? 12 birim kare. Yani bu şeklimizin alanı nedir? 12 birim karedir. Burada yine daha iyi anlayalım diye dikdörtgenin de aynı karede olduğu gibi örneğini yaptım.
Dediğim gibi biz alanı bulurken tek tek kareleri sayıyorduk. Zaten alan birim karelerle ölçülüyordu. Buradaki kareleri isterseniz tek tek sayabilirsiniz. Şuradaki şekilde de öyle yapabilirsiniz. Ama onun işte kısa yolu var. Yani formüller, buraya söylenilen şeyler aslında şuradaki mantıktan geliyor. Baktığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bu şeklin alanı nedir? 24 birim karedir. Bunu kısa yoldan nasıl bulabilirdim? Yani uzun uzun benim kareleri saymama gerek var mıydı? Yoktu. Ne yapabilirdim? Şu sütundaki kareleri sayardım. Çünkü her bir sütundaki kare sayısı ne olacak o zaman? Aynı olacak. Şu satırdaki karelerde sayınca toplam ne kadar kare varsa çarpma yaparak bulabilirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var burada. 1, 2, 3, 4. Burada da kaç tane kare var? 4. 6 çarpı 4 nedir? 24. Gördüğünüz gibi ne oldu? Sonuç aynı çıktı. Yani aslında burada size formül vermiyor, kısa yol anlatıyor. Mantığını öğrenin diye ben bu şekilde yaptım. Mesela satranç tahtasının alanını bulun dediğim zaman uzun uzun tek tek oradaki kareleri saymanıza gerek yok. Aynı burada olduğu gibi bir sütundaki kare sayısını sayarsınız, bir satırdaki kare sayısını sayarsınız. Bunları çarptığınız zaman zaten toplam ne kadar kare var bulmuş olacaksınız. Bunların karesel ve dikdörtgensel bölgenin alanı bu şekilde bulunuyor. Bu alıştırmaları defterinize yazıp çözmenizi istiyorum. Alan dediği yer neresiydi? Tekrar söylüyorum. Boyalı kısımlar. Yani şeklin kapladığı alan, kapladığı yer nedir? Şeklin alanıdır. Şuradaki kahverengi kısım, pembe kısım, yeşil, kırmızı kısım nedir? Bu şekillerin alanıdır. Bunları yapmanızı istiyorum. Anlamadığınız olursa yine bana sorabilirsiniz.